Meme protezinin ameliyat sonrasında elle hissedilme ihtimalini azaltan durumlar, özellikle çok zayıf olmayan, cilt altı yağ doku kalınlığı yeterli olan kadınlar, meme dokusu bir miktar olan, özellikle meme taban çapı protezin genişliği kadar, protez çapı kadar olan kadınlar, pektoral kas kalınlığı normal çok ince olmayan kadınlar, silikon taban çapının meme dokusunun taban çapından daha küçük tercih edilmesi, protezin özellikle kas altına yerleştirilmesi, silikon implantın dış yüzeyinin yumuşaklığı, meme protezinin taban katmanlarının sertliğinin azaltıldığı özel üretilmiş protezlerin tercih edilmesi, protezlerin elle hissedilme ihtimalini oldukça azaltmaktadır. Tüm bu az önce anlattığım durumlara rağmen bazı insan, daha doğrusu hepimizde yaşla, zamanla cilt altı yağ dokunun azalması, meme dokusunun azalması ilerleyen yıllarda, özellikle 10'lu yıllardan sonra protezin ele gelme ihtimali de giderek artmaktadır.